Evet abi, geçen gün Age of girmiştim. Bayağı sardı. O yüzden bir daha gireceğim ama bu sefer bir ve bir değil ikiye iki oynayacağım. Yani çünkü bire birde böyle biraz daha bir şey oluyor, bir gerginlik oluyor, böyle bir aşırı dikkat falan oluyor. Böyle ikiye iki daha keyifli olabilir. dört ve dört girmiştim. O ona bir daha girer miyim bilmiyorum ya. Ortalık çok karışıktı yani. Her yer bina, her yer ordu, artık haritada kendi askerlerimi göremiyordum, o kadar yani. Yani bir şeye etki ediyor muyum, edemiyor muyum? Saldırıyoruz, ölüyoruz, onlar saldırıyor. Böyle ortada git gelliydi. Artık ne oldu sonra birinin canı mı sıkıldı, ne yaptıysa biri çıktı. Sonra oyun böyle bir şey oldu yani, bizim aleyhimize döndü bir anda tabii adam eksilince. Ama ikiye iki böyle en tatlısı olabilir. Yine İngiltere alacağım. Çünkü oyuna girme gibi bir fırsatım olmadı diğer şeyleri denemek için, ki denemek istiyorum. Yani böyle bir Moğollardır, Delhi Sultanlığı'nda filler falan var böyle. Onların hem oynanışı hem ülkeleri şeyleri farklı diye onlara girecektim. Mesela bak bizim adam Fransız. Fransız'ı da çok alıyorlar çünkü Fransız da kolay galiba. Zaten burada Moğol'u falan alan adamdan korkacaksın yani. Diyeceksin ki bu adam artık oyunu çözmüş. Bir şeyler yapmış ki geliyor falan diyeceksin. Hadi bakalım Holber. Ha bizim Holber'e bakalım. Holber'in geçmişi nasılmış abi? Holber'in geçmişi iki yenilgi iki zafer diyor. Bir tanesi çarpışmaymış. Evet, rakibe bakamadan oyun başladı. Bizim geçmişimiz yenilgi dolu bu arada. <laughs> Bizim geçmişimiz bir çöplüktür. Karşı tarafta mesela bir Çinli var abi. Gördün mü? Yani o adam, o adam büyük ihtimalle bizim üstümüze çökebilir. Bir Fransız, iki Fransız, bir İngiliz, bir Çinli. Hadi bakalım. Çok hızlı gelişmemiz lazım ve olay aslında benim çok hızlı üçüncü çağa geçmeme bakıyor. Ben üçüncü çağa hızlı geçersem abi oradan sonra beni tutamayabilirler. Böyle bir özgüvenim var şu anda. Gereksiz.
Yaru. Yeah.
Hemen haritayı açalım hocam. Hemen işçilerimizi basalım.
Yeah.
Bak bir kişi hemen şuraya ev yapsın. Geldi mi kardeşim, et topla. Yani bu haritada böyle kaynak konusunda çok bir sıkıntı olmayacak gibi duruyor.
Yes, sir.
Reis sen de ne yap biliyorum. Sen de hemen bir tane altın yerine bir maden kur da. Şuraya mesela bir altınlara çökmeye başla. Bu haritada da oynamadım galiba daha önce. Ama güzele benziyor. Böyle bayağı bir ağaçların arasından geçilmeli falan. O bir işçimiz çıktı. Boş gezme kardeşim, altın topla. Abi ağaçların arasındayken gizlendiği için böyle sessiz sessiz mi konuşuyor?
Yes, sir. Asterende.
Bak bak düzlüğe çıktı bağırıyor.
Yeherende.
Astren de kardeşim, yehren de.
Gande.
Bak şimdi sessiz sessiz konuşacak.
Yes, sir.
Bak şu an bağırıyor boş alan. Şimdi.
Yeah.
Bak sessiz.
Gande. Yes, sir.
Enteresan bir detaymış. Abi altınımız geliyor. Hemen levelimizi basacağız.
Yaru. Huh?
Ya üçüncü çağın çünkü şöyle bir olayı var. üçüncü çağda abi benim level atladığım zaman, üçüncü çağa geçirdiğim zaman orada bana diyor ki atlattığım bina bir şehir görevimi görsün diyor.
Rende. Yes, sir. Yes, sir.
Onu koyuyorum ben, onun içinden hemen işçi de çıkarabiliyorum. Yani iki yerden aynı anda işçi çıkarmış oluyorum. O da bayağı bir fark ettiriyor. Bak mesela hemen bunu geçirelim. Bu ne diyor? Uzun yaylı üretiyormuş, daha hızlı. Ama iyileştirme de veriyor. Yani bilmiyorum, uzun yay da sadece ilk başta işe yarar. O yüzden iyileştirmeye alalım. Sen de yardıma git.
Heasa Asterende.
Bak bak şunu öldür şunu.
<laughs> Koyunu kes koyunu. Kullanamazsın. İşte bu kardeşim, haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. Gördün mü üç yüz I Q'yu? Öbür tarafa doğru görüşürüz belki de. Abi merkez bina bize vuruyor ama öleceğiz bak. Nasıl kovalıyor beni? Nasıl kovalıyor elinde baltayla. Bize şimdi yoğun bir işçi lazım olacak. Yoğun bir ete adam lazım olacak. Bunun canı iyice gitmiş abi. Ölecek ya. Kaç kız kaç. Gebereceğin ha. Şuraya bir kereste kampı. Et toplayamıyorsunuz değil mi artık? Niye? Çünkü et bitti. Şuraya bir değirmen. Gel gel gel.
Yaru, yes, sir.
Gel sen gel.
Yaru.
Vurun vurun şunu vurun. <laughs> Haha tabii oyuna getirdik aptalı. İşte böyle böyle kazanacağız. Abi ki kim atladı? Bak karşı taraftaki Çinli atladı bizle beraber. Demek bir eşit bir eşit bir gelişim içindeyiz adamlarla. Hemen bunların atlı basma ihtimali var. Ya biz basıp biz basıp biz adamların üstüne gidebiliriz abi bu sefer.
Each your work.
O yüzden de bize ne lazım?
Hala.
Et ve et ve altın lazım abi. Yani ikinci çağda biraz daha işçi artı adamın işçisini kesmek üzerine bir taktikle.
Gatriende, yeah.
Odun lazım ama bak yoğun bir odun lazım. Abi hemen beş tane atlı bastım mıydı? Ben yolcu. Abi ahır da yüz elli tane şey istiyor, odun istiyor ya. Holber de bak, Holber de level atladı. Holber'in köyü de bayağı şey bir köy duruyor. Güzel bir köye benzedi şu an, çatılar matılar niyeyse hoşuma gitti yani. Bizdeki böyle biraz daha ayrı. Abi sınıra ulaşmışız, evde yapmamız gerekiyor. Böyle bir çıkmaz. Ya en azından beş altı kişi basayım. Onlarla adamı bir kesmeye çalışırım işçilerin. Bir tane daha ahır kurun ben. Hocam sen de altına. Abi işçi çıkışı yavaş. İşçi çıkışı yavaş. Üçüncü çağa geçmemiz lazım. Ya da şehir merkezi inşa etmemiz lazım. Şehir merkezi de yapılır aslında, biliyor musun? Mesela bu. Hop ne oluyor? Bu ne oğlum? Öldürün hemen onu. İşçilere bak işçilere. Vallahi bıçaklarla dalıyorlar adamın üzerine. Abi herkes yakın zamanda çağ atladı bak. Siz ikiniz ne diyordum ben? Siz ikiniz abi maden. Taş var mı şurada? Ha, taşın üzerinde bir maden kurun bak. Bunlar üçüncü çağa hızlı geçmeye çalışıyor olabilir. Onu engellemek adına da atlılarımızı yollayacağız. Öyle bir ihtimali varsa. Çünkü biz onu kullanmadık. Biz daha çok asker basma üzerine gittik hemen. Abi şunlarla bir yoklamaya gidelim bakalım. Abi ne yollamış adam yine? Oo adam. Ha sen durdurur musun hocam? Sen durdurursun onu ya. Da bu sekip bana gelebilir şimdi. Neyse ya neyse şuradan devam. Hocam bir ev daha yapın be. Nüfus kapasitesine ulaşmışız bak. Abi orada adamın merkez şeyi var, tamam mı? Orada bir şey basmıyordur bu. Bu nerede olabilir? Şu arka taraflarda bir şey yapıyor olabilir. Aha. Ha kes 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 koş koş. Kaç kaç kaç. Mızrakçı basmış bir de mızrakçı. Hocam şuraya da bir değirmen. Aman diyeyim dikkat edelim. Altına gidelim bir de. İşçi üretimini kesmeyin, işçi üretimini. Reisler siz hazır mısınız? Bir kere daha bir yoklamayalım mı? Şu taraflarda da vardır be bir şey. Altın kesen vardır bu taraflarda da, hemen bir. Hemen bir doğrarsınız onları da.
Abi bak şu adam, şu adama bir şeyler oluyor bak. El ayağı titriyor. Oo hocam sen bu işçileri böyle daha yeni fark ettiysen ama işin var ya. Kaç kaç kaç, geliyor geliyor. <laughs> Kaçın gidelim, kaçın gelin şu ormanın içine saklanın. Hocam siz ikiniz de ne yapın biliyor musun? Hemen altına gidin. Şuradan birileri, şuradan birileri gelsin. Ete gelin, ete gelin, ete gelin. Siz burada az daha bekleyin. O birazcık daha benim gittiğimi zannedip buraya geri gelsin de ben onu bir keseyim. Şimdi ben üçe geçebiliyor muyum? Ben üçe geçebiliyorum abi. Nerede bak şehir. Şehir merkezi görev görüyor. Tamam şunu bak. Abi üç kişi hemen şuraya bas. Sen kardeşim bize bize bir atlı yeri daha yap. Odunumuz şu an çok. Odunumuz şu an cidden çok. Sen de şunu kullan. İşçiyi kesmeyin işçiyi. İşçi gelsin bol bol. Siz de o sırada bir tekrar bir yoklamalım. Hadi bakayım. Kimler burada? Kimler burada hocam? Geri mi geldiniz? Kes kes kes. Kaç kaç kaç. Şunu kes şunu. Bir birdir hocam. Bir birdir. Atlılar çok hızlı koşuyor zaten. Kaçar onlar. Hop bir kişi kaybettik. Ama iyi darladık herif. İyi darladık. Bir de öbür arkadaşa bir yoklama. Şu tarafa gelin. Hocam siz çıktıysanız mal gibi dikilmeyin ama ya. Şunları toplayın. Oo adam oraya duvar atmış. Hatta atıyor hop. Hoppala nereye geldik ya? Nereye geldik ya? Bunlar kim böyle? Kes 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 kes. Kim bu abi? Kim bu? Çinli. Çinli kesiyoruz şu an. Hocam senin askerin yoksa yalnız sen çok daha çok kesilirsin biliyor musun? Mesela şu adamı keserler burada. Ah kesemedik. <laughs> Tamam tamam uzaklaş. Hocam burada bizim bir sürü boşta kalan adamımız var. Onlar şimdi hemen şuraya. Hemen abi siz bir tane maden şeyi bulun bak. Şurada vardı bir tane. Biraz altın kasın. Bir kişi boş, boştaymış. O da gelsin şuraya mühendislik yere. Ana herifler takip etmiş bizi. Helal olsun vallahi. Vallahi helal olsun. Bizim sarı var ya sana bayağı bak sana bayağı nefes aldırdım ha. Köyünü duvarla mı örtüyorsun kardeşim? Yiğidim malı. Hadi bakayım şu an durum ne? Her şey çok iyi abi şu an. Duvarlarla kapatmaya çalışıyorlar ya. Ha şu bak şu. Ha şu bak şehir merkezi görevi görüyor abi buraya. Buradan da buraya. Bol bol işçi basacağız. Bol bol işçi. Bizim bütün olayımız şu anda bu. Abi şimdi sadece işçi basıp bundan sonra bir şeyimiz kalmadı. Ha dörde geçmeye çalışabilirim tabii. Şu an deli gibi odun bassam ben var ya bunları mancınıklarla alırım. Ete asılın. Adam mızraklı basıyor. Benim atlı olduğumu gördüğü için adam dedi ki ben buna karşı mızraklı basayım diye bir aklında bir taktik düşündü. Hemen onu çürütmek için de burada mancınık falan basacağız toplu vuran. Abi ben dörde de mi geçebiliyorum? Bak dörde de geçebiliyor olmam enteresanmış. Adamlarda şu an üçe geçen bir kişi var. Hmm, bak bak mızraklı sayısını iyice arttırmış abi bu adam. İşçi basımı devam, işçi basımı kesmek yok. Hatta ev yapın şuraya şöyle. Sıralı evlerimiz. Hocam sen uyuma ya. Sen uyuma. Sen bir atlı yeri daha yap şuraya. Vallahi level atlattırsam mı atlatayım ya. Dörde geçsinler o sırada.
Ne diyor? İç kale görevi görür diyor.
Seeing e builded thing.
Bu da diyor uzun yaylı katapult filan asker üretir diyor. Yok kardeşim, bize şöyle iç kale görevi görecek şuraya bir şey yapın. Siz de desteğe gidin. Sen kral bir ev daha yap. İki mancınık çıkarıyoruz abi şimdi, tamam mı? Holber de kale çağına geçmiş. Hadi bakayım Holber. Oo, bizim Holber'in bayağı atlısı varmış ya. Ben bunları görmemiştim ha. Şu an benim askerim yok. Biri bana saldırırsa beni alabilir bile yani. Abi buradaki altını bitirdiniz mi? Şu alt tarafta bir altın var bak. Nerede? Ha şurada. Oraya doğru koşarak gidin. Sen de kral şuraya bir kale daha yap. Ne olur ne olmaz, hatta şu ön tarafa yap. Üniversite açalım bir tane. Bayağı hızlı geliştim. Kimse beni ellemeyince coştum gittim ya. Bir tane de Arsenal diye bir şey vardı. Ondan basın da şu demirciden geliştirmeleri yapalım diyeceğim ama odunumuz o kadar bitmiş ki. Abi işçi basmayı kesmeyin, işçi basmayı. Abi bütün geliştirmeler fullü buldu. Et, et sayımıza bak ya. Et sayısı inanılmaz coştu ya. Etle yapılan ne varsa basın abi. Abi karşıdaki Çinli var ya, Çinli. O adam şey basıyor ya. Full gelişmeye çalışıyor. Büyük ihtimal top mop basacak. Hatta serisinden girmem gerekebilir ya. Orduyu fullleyip girsem mi? Abi şöyle şuralara şuralara bir atlı yere bas da çıkarıp yollamamız gerekebilir. Bak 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 Çinliye bak abi. Sen o mızraklılara basmışsın da onlar yalan olur be. Onlar yalan olur. Ben burada mancınık bastım. Abi siz hemen oduna gidin. Sen de kral hemen ete gel. Abi altını tükettim, altını. Hemen şuraya hemen bir market yapın, belki altın basmam gerekebilir. Hocam altın bitti mi ya? Ne yapacak bu çocuklar gurur? Abi adam da imparatorluğa ulaştı. Bizim Holberg aldı burada. Holber ne yapacağız Holber? Bir tane de şöyle mühendislik yeri kurun da. Abi adamın köyüne bayağı yakınım ben. Yani bu ordu bu ordu girişecek abi. Et sayıma bak, et sayıma ya. Sonsuza kadar atlı basabilirim ya. Ha bak bu bağırıyor bak, burada okçuları var herifin diyor. Yakınlaşalım o zaman. Abi atlı yerleri yapın buraya, ben hayvan gibi atlı yığacağım oraya, yığacağım. Adamın okçuları orada duruyor abi. O okçuların yalan olması var ya, iki dakikalık iş. Burada iki tane şu sipil mipil bir şeyden yaptım. Bu da sırf adam benim gibi mancınık falan bastıysa onu patlatmak için yaptım. Şunlar da arkadan gelsin, arkada dursunlar. Wait for me yazmış bizim adam. Bekliyorum. Ha mancınık, mancınık basıyormuş. Mancınık değil hatta bu şey yani. Kulelere, binaları yıkan şeyden basıyormuş. Tamam. Tamamdır paşam, ben bekliyorum seni. Bizim şey ötüyor bak, ötüyor. Yakında askerler var diyor. Aha bizim herif gördü bizim yeri. Herif koşuyor bak, okçuları kesecek bak, bizimkine bak. Koşun lan. <laughs> Kaç kaç. Rahibi kaçır rahibi, bak aşağıdan gidiyor bak. Oğlum bu ezme sesi mi lan bu? Biçtiniz adamları. Mızraklıları getiriyor bak oraya doğru, tamam mı? Biz o yüzden şöyle biraz daha yanaşacağız. Adam mızrakları getirdiğinde. Şurada varmış. Gelin şuraya taş kurun da ben buraya bir de kale yapayım ya. Ha bizde fight'a sağlam bir hazırlık var şu anda. Altını tükettik ulan. Geliştirmeler yapacağız diye.
Hop ne oluyor orada? Oğlum o gelenler ne lan öyle? Mızraklı mı geliyor? Mızraklı geliyorsa çekil. Mancınıklar vur mancınıklar. Toplu vuruyorsunuz zaten. Arkayı koru arkayı, adam mızrak şeyi getiriyor bak. Dön şuraya sık. Abi şeyler mancınıklar şuraya sık. Ha bende sipil mipil bilmem ne bok vardı ha, şunları getirin. Gelin lan şuraya. Yıkın abi şurayı yıkın. İşçilerimiz boştaymış, öyle bir şey kabul edilemez. Abi girdik köyünüze bu arada hocam. Bir tepki yok mu tepki? Hop şunu vur abi, mancınığıma vurdu herif ya. Reis şu getir şunları. Hocam bu nasıl bir savunmaydı ya? Anında patates ettik ya. Bak kes kes kes. Ana binaya vur. Abicim boşta kalmayın, boşta bir şeyler yapın ya. Gelin taş kasın. İşçi önemli işçi. Ha adam oyundan çıkmış. Çinli sen kaldın Çinli. La bizim imam nerede? Lan ne bekliyorsun burada ya, şurada millete can bas. Surda bir gedik açın hocam. Surda bir gedik. Hadi be hocam yıkılmadım hala ya. Herif valla toplarıyla geldi ha. Patır kütür vuruyor. Hocam şuralara da vurun da tam tamamen yıkın ya. Ha bu. Oo arkada arkada herif. Arkadan vallahi iyi geldin ama kral. Helal olsun. Helal olsun, iyi geldin ama sen burada ziyan olursun ya. Elit saray muhafızı diye bir şeyle gelmiş de. Abi hemen.
Ha benim bak barutlu bir şeyler ateş ediyor. Adam gitti gitti adam gitti orada. Perperişan oldu, perperişan. Oğlum ne duman çıkarıyorsunuz lan? Ya imam. Hocam yapıştırın yapıştırın. Adam şimdi çıkacak zaten oyundan. Son bir hamlesini yaptı. Aha aha burada bir şeyler var. Hop kaçma kaçma. Kaçma gel buraya. Teslim oldu artık. Ne haliniz varsa görün lan. Abi şu saray muhafızları var ya. Bak bak nasıl kaçıyoruz hepimiz. <laughs> Aa şunlara da al şunlara. Onlar tehlikeli şeylere benziyor abi. Kestiniz mi? Güzel. Bu saray muhafızları beni yer mi diyeceğim de bizde şöyle sağlam bir şey var ya. Bak bak toplar gidiyor, bak işçilerden kaçıyor toplar. <laughs> Lan dön vur hepsini bir anda yok edersin be. Bu herif yine basıyor ya. Aa arkada bir şey basmış bir şey. Şunlara saldır şunlara. Dal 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 şunları kes. Adam asker basıyor. Adamın evlerini yıkın evlerini. Evlerini yık, basamazsın şey. Oğlum bu toplar ne? Oğlum toplar şuna vur şuna. Atlılar gelin hemen. Oğlum bu tüccarlar ne lan böyle, kaç tane tüccar var? Bunlar öyle bir iş yapıyor mu da? Çok basınca daha mı iyi iş oluyor? Ha ben şunları bastıydım iki tane ya, toplu vursunlar diye. Adam yalnız iyi direniyor ha. Son kalan direnişleri de engelledik miydi?
Adam hala ne direndim be. G G guys yazmış. G G kardeşim, sen elinden geleni yaptın ya. Adam şu taraftan bir şeyler getiriyor ya. Adam teslim olmuş. Adam teslim olmuş, güzel oyundu. Yani çok da güzel değildi abi. İlk girdiğimiz adam hiç direnç gösteremeden yok olduğu için. Ama bir istatistiklere bakarız çünkü zevkli oluyor abi. Toplam puanda Mais bayağı bir ileride bu sefer. Askeri puanda bizim sarı ileride. Sarı da iyi asker basıp iyi kesiyordu yani. Abi askeriye baktığımız zaman öldürülen düşmanda iki yüz seksen altı öldürmüş sarı, bende iki yüz altmış sekiz ama ben yüz yetmiş sekiz hiç kaybetmişim. Sarıya bak, sadece yetmiş altı. yetmiş altı bina yakmış. Bu tabii şeye getirmişti çünkü böyle taş fırlatan bir şey var ya binalara. Yani baksana abi şu Elize'ye bak, Elize. otuz bir asker öldürmüş sadece. Yazık. Ekonomi olarak ben abi yetmiş dört bin et basmışım. Tamam mı? Diğerlerine bak kırk altı, otuz iki, on yedi. otuz bir bin odun basmışım. Yine diğerlerine bayağı fark atmışız. Taşta biraz geçilmişiz, normaldir. Altında da abi otuz dört bin basmış şu baştaki Çinli var ya. Ben de yirmi sekiz binli arkadan geliyorum yani. Bayağı, bayağı ekonomiyi sağlam tuttuk o işçi işçi. İşçi abi. İşçi emekçi önemli. Teknolojide geçmişiz bayağı hepsini. kırk dört tane araştırmamız varmış. Evet, böyle bir oyundu. Aşırı böyle bir mücadeleci keyfi yoktu ama böyle yıkmanın verdiği bir keyif vardı.